Bugünkü videomuzun konusu neydi ya? Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, bugünkü videomuzun konusu şey ya neydi? Ha, şey şuradaki gördüğünüz şeyleri, bu şeyleri puanlandıracağız. Haritaları. Ama oyuna başlamadan önce size bir şey göstereceğim. Çok saçma bir şey göstereceğim. Önce evimize geldik. Çok saçma bir şey, bakın izleyin. Bu evi canlandırmak zorunda değilsiniz. Her yer olur. Merdiven neredesin? Ay, Allah Allah, sıkıştım. Öf ya. Şimdi nasıl çıkacağım buradan? Ha. Şuradan gireyim. Evi kilitleyeyim. Bakın şu ateş ve disaster var ya, şu ikisi. İşte onlar. Bak şimdi bu evimizi yakmaya yarıyor. Şu alttaki Demon Fire on, ya, on Demon Fire. Disaster Pack de. Bak bu da evimizi yakıyor şimdi. Açtım. Şuraya geliyoruz. Tike bastım. Aha işte yanıyor bak. Ama şimdi göstereceğim şey şu bakın. Şu ateşleri bir söndüreyim. Oh. Şu üst kata da çıkalım. Niye sönmüyor? Hadi be. Ha. Şu ateşlerin hepsini söndüreyim.
Arkadaşlar aslında bunları söndürürken sizi çok bekletmek istemem ama maalesef durduramıyorum videoyu, şey yapamıyorum. O yüzden böyle kaldı. Şöyle, tam söndü. Sıkıntı yok. Şu mutfakta sonuncusu sanırım. Şöyle şöyle yuvarlarım yuvarlarım. Tamam, söndü. Şimdi bakın buradaki Disaster Packs'e de geldiğiniz zaman burada ateş diye bir yer var. Onu da bastığınızda gene aynı şey oluyor. Yani siz bu ikisini alacağınıza 50 Robux'tan şey dersiniz. 50 Robux kalır cepte yani. Direkt bunu alırsanız. Tabi bu daha pahalı da. Yani o anlamda değil. Bir de üstüne bunu da söndürmek gerekiyor. Ama buna geldiğiniz zaman ateşe bir daha tıkladığınızda ateş çıkarma olup bakın kendi kendine bir dakika. Bunu şu alttakini yapayım bir daha. Bunda da sanırım o özellik var. Bir dakika. Ha, tamam. Bakalım. Evet, bunda da o özellik varmış ama olsun yani. En azından bakın diğer şeyler de var burada. Burada uzaylı box'u işte bunları açabiliyorsunuz. Allah'ım. Dur hepsini aç. Tamam. Evimiz daha fazla delinmeden artık videomuzun konusuna geçelim. Şimdi bugünkü videomuzun konusu haritalara bakacağız. İlk haritamızla başlayalım. Paralı parasız hepsini. Buna 10 üzerinden kaç veririm? Bir dakika gezelim önce. Şimdi ben direkt şuraya geleyim. Reset çekeyim. En başta doğduğumuz yere geleyim ben. Şu elindeki şeyi de yok edeyim. Sanırım bu videonun diyorum ya. Bu haritanın amacı şehire benzemek. Birazcık daha şehire benzetiyor. <clears throat> Brookhaven'ı. Valla ben buna 10 üzerinden 5 veriyorum. Çok güzel olmamış yani, bir macerası yok yani. Şimdi diğerine bastık. Sanırım burası terk edilmiş bir şehir. Çok garip. Polis merkezinin birazcık çok çok iğrenç olmuş polis merkezi. Üste çıkalım. Ha, üstte sıkıntı yok, şuraları birazcık toz. Bir de yollar falan böyle çatlamış. Bir dakika. Bunda en çok hastanede bir şey vardır. Oraya bir gidelim. Şu 45 ayarlayalım şunu.
Oo, hastane bayağı zombi şeyine dönmüş. Şuna bak. Şurada şeyler falan çıkmış. Resmen dünya kurmuş. Neyse bu haritayı ben 10 üzerinden 8 verdim. Çok güzel bence. Güzeldi. Bir dakika, o tahmin et. Neon ışıklar. Aa, çok severim. Aa, bir de üstüne şehir de eklemişler böyle. Şehir, apartmanlar. Neon ışıklar böyle gece daha da güzel gözüküyor bakın. Bakın metronun üzerinde, havuzun etrafında, bankada, evlerde. Aa, şunu görüyor musunuz? Şurada yıldız var bakın. Şurada her yerde yani. Eksik bir yer yok. Telefoncu da. Valla ben şehrimize böyle bir yer değil de telefoncu yaparım ya. Tamam, daha güzel oldu şimdi ha. Şöyle. Vallahi bayağı güzel olmuş. Ben buna 10 üzerinde 10 veririm. Çok güzel. Bence çok güzel. Şimdi bunu pek beğeneceğimi zannetmiyorum. 750 Robux'luk değil. Hiç beğenmedim. 10 üzerinden 0 yok sanırım. Bildiğim kadarıyla. Eğer 10 üzerinden 0 verebilseydim vallahi verirdim de 10 üzerinden 1 verebiliyorum en az. Ben 10 üzerinden 1 veriyorum. Çünkü sadece mor yapmışlar yani. Ne var? Ya da 10 üzerinde 2 veriyorum. Hadi en azından mor yani. Değişiklik var en azından. Bomboş bir şey değil. Şunu yok et. Bu sanırım yarış haritası. Bir araba canlandırayım. Şöyle bir yarış arabası canlandıralım. Ham beğendim. Bak bunu beğendim. Güzelmiş. Buradan başlanıyor. Ben hangisini takip etsem? Yeşilleri takip edeceğim. Yeşilleri. Yeşilleri takip edeceğim. 200 ayarlayalım. Bu arada daha fazla Among Us videosu gelmesi istiyorsanız zaten bir kerecik geldi. O Among Us videosu yok, bir kere değil, bir kere de rüzgarla çek. Ya, arabam çalıyor adam. Ne oldu, öyle kaldın değil mi? Şu arabamızı yok ettik. Şuraya çağıralım. Şeyle Rüzgar'la da bir tane Among Us videosu çekmiştik. İşte ben bir tane daha çektim. Lacivert diye bir karakter eklendi valla. Kendisini de belki Brookhaven videolarından da çağırırım. Yani Brookhaven'da da var mı yani? Neyse ben çok zaman kaybetmeden yeşile. Allah.
Yeşil takip etmeye başlayayım. Bir dakika, çok drift atıyor. Birazcık yavaşlatacağım. Yüzü ayarlayacağım. Tamam. Çok drift atıyor çünkü zar zor, zor sürüyorum. Böyle bile hızlı yani. Ya iyi de çok çok drift atıyor bu ya. Drift. Şu yeşil okları. Neyse, ben daha fazla şey yapmayacağım. Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. O biri nerede eksil? Yok, 10 üzerinden 8 veriyorum. Yok, 9. O biri nerede eksilttin diyorsunuz? Ya vallahi nerede eksilttim bilmiyorum da 10 üzerinde onu hak etmiyor yani. Kötü olan bir yanı yok yani. Birazcık daha şey eklenseydi. Belki birazcık daha şey olabilirdi böyle. Neyse, boş verin ya. İşte yani 10 üzerinde onu hak etmiyor. Boş verin. Nereden olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu 750 Robux'luk ama gene de 750 Robux'a değmiyor. 750 Robux'larda ama pek güzel değil yani ya. Alt taraf pembelik eklemişler. Farklı bir şey yok. Hiç beğenmedim. Bakın bir de bozukluklar var. O bozukluklar bak, yeşil var. Yeşillik var. Pembe olması gerekiyordu her yerin. Vallahi hiç beğenmedim. Ama var ya, şu mordan bile kötüydü. En azından morda balonlar falan vardı böyle. Bu sadece pes pembe her yer. Hayır, renk pembe olduğundan değil. Şey yani sadece tek bir renk. Kırmızı da olsa beğenmezdim. Yani işte öyle yani. Bu yüzden ben şu moru 10'da 2'ye çıkartıyorum buna. 10 üzerinden 1 veriyorum. Tamam öyle. Şimdi sanırım sıradaki bir savaş haritası. Evet, şurada yanan şeyler var. Burada bir teker var. Şuraya da bir tank ekleyelim. Tamam. Kilitleyelim arabamızı. Şurada yanmış şeyler var. Aha, o ne ya? Deprem oluyor. Bu arada bu haritadan değil. Aa, arkadaşlar sanırım Brookhaven'a güncelleme gelmiş. Deprem gelmiş. Benim haberim yoktu. Böyle siyah bir çizik. Yani çizik diyorum işte, bomba atılmış. Burada şöyle bir şey. Böyle bir şey. Aha, şurada düşmüş bir helikopter var.
Ayaklarımı yıkayayım.
Evet arkadaşlar, bir de şurada bir tane çadır var. Böyle bir tane şey var. Çadır var. Burada bir tane helikopter pisti var. Ama canlandırılamıyor helikopter. Tabii ki de. Oha. Brookhaven Airport şey düşmüş. Şurada böyle bir şey var. Ben buna vallahi 10 üzerinde 10 veriyorum. Güzel, bayağı güzel bir şey. Şimdi bu haritayı da kaldırabiliriz. Şimdi sıradaki böyle bir orman haritası. 750'lik değil. Ama şu pembeli 750'likten daha güzel. O pembe 750'lik çok kötüydü. Ama bu bile 750'lik değil ama çok güzel. Böyle bir ormanlık haritası. Her yerde ağaç var. Ben 10 üzerinden 6 veririm yani. O kadar abartılacak bir şey yok da. Yani daha güzel. Tamam, 10 üzerinde 6'yı verdik. Şimdi bu 750'lik bakalım nasıl bir şey. Şimdi bunun normalden farkı neye bakalım. Şimdi ışıklar yanıyor. Rengi açılmış birazcık. Fıstık yeşiline dönmüş ağaçlar. Ağaçların ışıklandırması var. Burada böyle şeyler var. Kaydırak pembe. 7 ay güzel ama 750'liğe değmez. Yani benim dediğim buna bir 7 veririm ya buna, çok güzel. Yok ya 6 6, evet 6. Şuna bak, 750 olmayanla aynı şeyi aldı. Valla beğenemiyorum ben bunları. Şimdi sıradaki, bunu çok beğeneceğim gibi duruyor. Japon haritası. Bunu beğenmemin şimdi nedenini söylüyorum. Japonya'yı çok severim. Bir de her yine neon ışık var. Tabi gerçek o haritadaki kadar değil de var yani bir şeyler. Ben bunu direkt 10 üzerinde onu veriyorum. Çok güzel. Şimdi sanırım bu haritamızda her yer yanıyor. Yanma haritası. Bakın her yer yanıyor. Şurası yanıyor. Şu. Burası yanıyor. Ay yok, burası yanmıyor. Sallamayayım ya. Şurada böyle bir siyahlık var. Dondurmacı yanıyor. Oha! Dondurmalar küf olmuş. Ve elimize aldığımız hala rengi.
Hem burası da yanıyor. Ya doğum günü yeri de yanıyor ya. Yo, oranın önü yanıyor. Bir polis merkezi de yanıyor. Hastane de yanıyor. Şu restoran da yanıyor. Vallahi ben buna sadece yanma yapmışlar. Ben buna 10 üzerinden 8. Yok 7. Yok 8, 8. Yok 7. Evet 7. Yanma haritasından sonra böyle bir at var. Bu 750'lik gene. Yanma haritası da 750'lik. Şimdi böyle bu da atla ilgili bir harita. Böyle çöp. Aa yok, çöp değil, o yüzden var. Haritanın bir parçası değil. Burada at çıkabilir var. <laughs> Ya valla çok beğenmedim. Hayır, beğenebilirdim daha çok da çok bir şey eklememişler yani. Az. Ben buna 10 üzerinden 7 vermiştim ben daha öncekine. Buna 4 veriyorum. 10 üzerinden 4. Çok bir şey eklememişler. Hem bu da sanırım helikopter yarışı. Evet. Bu da araba yarışı gibi helikopter yarışı böyle. Helikopterim var en azından, yoksa boş boş olacaktı. Boş boş almış olacaktım bunu. Boş boş. Valla ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Yarış haritaları böyle ben en fazla yarış haritalarını 9 verebilirim. Yani çok beğendim anlamına geliyor 9 vermem. 10 veremem hiçbirine. Yarış haritasıyla aynı şey. Bir dakika ya. Ama helikopter böyle bir tık daha mı güzel olmuş ya sanki. Hadi 10 veriyorum. <laughs> 10 veriyorum, hadi 10 verdim, 10 verdim. Hadi, hadi, tamam. Tamam, daha fazla burada kalmayacağım. 10. Utandım kendimden. Şimdi sıradaki harita gene beğenmeyeceğim benziyor. Ya sadece böyle bak. Çok boş yapmışlar. Balon. Sadece ağaçlar sarı, bak gene hata var. Böyle. Çok, çok az şey ekliyorlar. Ben bunlara yani 6'dan çok 10 üzerinde 6'dan çok veremem. Ben buna valla 10 üzerinden 5 verdim. Yok 6. En beğendiklerim. En beğendiğim böyle renk değiştir. Yok, en beğendiğim değil. Olsun olsun, hadi bitti. Evet arkadaşlar, başka harita kalmadı. Bu birazcık kısa bir video oldu. Görüşmek üzere yani. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum da. Görüşmek üzere. Dur bir dakika, şöyle yapalım.